Merhaba, ben Anıl. Bugün sizlerle e, bir, bir videomuzla beraberiz. E, bu, bu seferki videomuz doğru bilinen yanlışlar. Ve burada da diyor Facebook, e, Crazy Games diyor. Facebook'tan da sayfamız var. Twitter'da falan açmayı düşünüyorum. Evet. Evet, böyle daha demin şey çe- videosu çekmiştim. E, kaka simülasyonu. Evet. Şimdi birinci sandığımıza bakalım. Evet, bakıyoruz. Iron Golem ismi yanlış. Yanlışı. Bazıları Iron Golem e gardiyan ama evet. Evet arkadaşlar, bu yanlış bir bilgidir. Bazıları Iron Golem'e gardiyan diyor. Bu yanlış bir şeydir. Evet, korudu doğru ama e, yan, yanlış bilgi. Gardiyan değildir. Gardiyan vardır Minecraft'ta gerçekte. bir sekiz bir bir sekiz de sürümünde vardır ama onun ismi Ga- Guardian değil. Golem de diyebilirsin. Iron Golem de diyebilirsin. Iron Golem açıklaması demir golem. Yani diğerleri de var. Elmas golem falan falan. Ama şimdi yapamazsınız. Modlu. Aa, evet. İkincisine geçelim. Evet. Evet. Nether yanlışı. Nether yanlışını ben de çok duyuyorum. Bazıları Nether'e cehennem diyor. Ee, evet. Biraz benziyor. Hatta çok bayağı benziyor. Hatta ben bile cehennem diyorum. Ee, ama onun ismi Nether'dir. Yabancısını bilmiyorum. Belki Türk yabancı Nether cehennem demektir ama Nether onun ismi gerçekten. He, evet. Portal yanlışım. Bazıları bunun altına ateş koyuyorlar. Bu bilgi yanlıştır. Doğrusunu yanlıştır. Ee, altına ateş koymanıza gerek yok. Ya böyle bir portal yapacaksanız boşu boşuna ateş yakmayın. Hatta inanmıyorsanız yapalım. Böyle. Böyle yapılıyordu. Şöyle çapraz. Aman düşüyordu az kalsın. Aa, ne düşüyordu yanımdaki? Ha. Evet, böyle yapıyoruz. Hepsi aynı hizaya gelmeli. Şimdi ben böyle yapayım, birazdan girerim portala filan falan. Neden olmadı? Çünkü bazen böyle yanlış göz bakıyor. Şimdi olacak. Olmadı. Allah Allah. Beni rezil ettin. He. Gözler aynı yere bakmıyor. Gördüğünüz gibi şöyle bakmalı, düz bakmalı. Yoksa olmuyor. Hepsini kırmak gerekiyor bunun içinde. Hı, of. Beni rezil ettin be. Hiçbir şey olmaz diye düşünüyorum. Gerçekten uzun sürüyor. Neden olmaz? Eh, bunlar daha var. Allah'ım.
Hepsi aynı tarafa bakmalı. Bazen oluyor, bazen olmuyor. Bu sinir eder adamı. Evet, hepsi tamam. Neden olmadı? Ne oldu? Sürümüm mü olmadı? Sürümüm mü yanlış? Sanki bir yanlış var gibi ama. Allah Allah. İnatçı bir portal çıktı karşımızda. Üç taneydi. Öyle hatırlıyorum. Allah Allah. Portalı mı yanlış yaptım? Hepsi aynı açıdan bakayım. Bu doğru, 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 doğru. <laughs> İnatçı çıktı be. Arkadaşlar daha demin oluyordu be. Gerçekten oluyordu daha demin. Şimdi inatçı çıktı ya. Ben gelince altına şey koydum, o yüzden mi olmadı yoksa? Ulan nasıl ıskalıyorum? Altına he, ondan olabilir gerçekten. Bak böyle yap, altına onu koymuştum ya, olabilir ondan. Ama büyük ihtimal böyle olması lazımdı. Gerçekten nasıl? Heh, gördüğünüz gibi arkadaşlar altına ateş kullanmadım. Hile olduğunu düşünüyorsanız bakın. Yani hile yok, ateş yok. Evet. Gerçekten inatçı bir şey çıktı. Yani benim bir dakikamı ya da e, bir dakikamı almıştır bir iş. Gerçekten inatçı çıktın. Portal. Gerçekten seninle gurur duyuyorum. Gurur duyuyorum. Sana da ödülünü veriyorum. Ödülün işte bu. İçinde uğra şey var ya. Bay bay. Gördüğünüz gibi de böyle kapanmıyor bu. Yani bu da çok güzel bir şey manzarası olarak. Manzara olarak çok güzel bir şey. Bir de içine yavaş yavaş şeyler gidiyor. Gravity, eğer multiplayer oynuyorsanız Gravity'de bunun içine giremiyorsunuz. O da çok güzel bir manzara katıyor. Ama benim alakam yok şimdi bununla. Küçücük bile sizi götürüyor Nether'e. Evet. O neden öyle oldu? Çünkü altına onu koyduğum için. Evet. Bunu yapmıştık galiba. Bakayım Nether yanlışı. Alt. Heh. Evet, buna geldik. dört çıkmaz. Ne diyor? Kızmatı kafadan bir şey yazınca tek site. Evet arkadaşlar, bu sefer e, bak şey geldik işte, bizim konumuza geldik. Dur okudum diye böyle yapayım. Koyayım.
Çıkmaz. Yani bunu işte belirtmeyeyim dedim size. Bölüm bazen e, kafadan isimler yazıyorsunuz isim kısmına. Mesela benimki Sanso. Orayı yazıyorsunuz boşluklarında. Boşlukta kafadan bir şey doldurunca Steve çıkmaz tek. Evet. bir sekiz ve bir sekiz bir sürümünde e, bir tane ya, kafadan bir şey atıyorsunuz ya da atmıyorsunuz kafadan. Doğru bir şey söylüyorsunuz. bir sekiz ve bir sekiz bir sürümünde skin yok. Sadece kendiniz yapınca oluyor. Evet, oraya yazınca ya kız çıkıyorsunuz ya da Steve yapıyorsunuz. Ben de kızın ismini bilmiyorum. Bakalım buna da. Kırılır. Optisyen kırılır. Evet, optisyen kırılır. Bu gerçi kimse üşenme, hep ki herkes ee, nasıl desem size arkadaşlar. Herkes hmm, optisyen kırılır, nasıl söyleyeyim size? Elle bile kırılır. Kimse e, çok e, boş ver bunu, geç hadi. Kimse, herkes üşendiği için kimse kırmak istemiyor. Ay, bunu koymayı unutmuşum. Bu neymiş? Çıkmaz. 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 Çok merak ettiğim bir şey. Çıkmaz. Unuttum Allah. Ne parçalar. Ha. Evet. Optisyen kırılır yani. Elle bile kırılıyor. Çok sağlam olması lazım. Rağmen. Diyor Ender Dragon yanında neden optisyen kırılma... Evet. Bazı End'e gidiyorsunuz. End onun ismi. Son demek Türkçe'de. End, e, End'e gittikten sonra her yer optisyen oluyor gördüğünüz gibi. Bu neden böyle değildir? Farklıdır. Evet, bunu düşünelim. Nedendir? Sebebi opt optisyen çok zor kırılması, çok kır, zor kırılan bir şey olmasına olma eli kırıl, kırılmasına rağmen optisyen çok uzun bir süre yapar. Yani ge- gündüzden geceye kadar kırılabilir. Kırılmasına rağmen Ender Dragon ona gücü yetmiyor. Yani bu dünyaya salsanız her şeyi parçalar, gördüğü yerde yok eder. Evet, yani bu bilgi de Ender Dragon bu dünyaya gelirse her şeyi yok eder. Onun da optisyen olduğunu açıklıyor. Şimdi ben size göster gösterme gösteremem. Yani çok uzun sürer. Keşke şu portalı parçalamasaydım. Eşya. Hep eşyayı biliyorum. Eşya arkadaşlar, envanterimizde gördüğünüz gibi hiç hep böyle bir şeyler var. Bunlardan bunlar var işte. Bütün eşyalar burada gözüküyor sanıyorsunuz ama gözükmüyor. Bir tane daha bir şey var. Adı da havai fişek.
Havaya fişek. Evet. Havaya fişek diye bir şey var. Allah Allah, ben koymamış mıyım? Evet, havaya fişek var. Şimdi göstereyim size. Ee, kafa ve burada da yazıyor. İki tane şey göstereceğim galiba bundan sonra. Kafa bir şeyleri işe yarar. Kafayı önemsiz sanmayın arkadaşlar. Öne çok önemlidir o da. Alayım hepsini. Size bonus puan mı diyorlar? Öyle bir şey yapıyorum size şimdi. Havaya iyi fişek yapmasını öğretiyorum. Bunu böyle koyuyorsunuz kafanızı. Sizin kafanız değil tabii. Sizin kafanız da oluyor galiba. Kağıt, he, boya koyuyorsunuz. Böyle bir renk çıkıyor. Buna istediğiniz kadar renk doldurabilirsiniz. Yani buradan saydığınız göre altı tane renk koyabilirsiniz. Bunu da sayarsak yedi tane koyabilirsiniz. Ben bunları seçtim. Bunları. İstediğiniz renk olabilir. Şimdi bunu alacağım. Buraya en ortaya koyacağım. Ee, buraya, kağıdı da en ortaya. Barut, iki tane barut lazımdı. Pardon arkadaşlar. Hemen yazayım ben. Barut. Heh. Barut. İki tane barut lazımdı. Ee, barut. O, kağıdı şuraya koyuyoruz. Buraya koyuyoruz bunu da. Gördüğünüz gibi böyle bir havaya fişek roketi çıktı. Ama bunu renklisini yapmak istiyorsanız en alta havaya fişek yıldızını koyun. Gördüğünüz gibi Creeper şekili, li, uçuş süresi bir, effort, açık limon şekili. Ne demek o acaba? Gördüğünüz gibi çok güzel bir renk çıkıyor. Gerçekten ben bile gör, çok güzel bir görüntü olduğundan. Bunu da böyle yanınıza yapmanız için bir blok koyun. Ağacı gösteriyorum şimdi. Burada işte patlıyor. Çok güzel bir renk gerçekten. Aşık olunası bir şey. A, evet arkadaşlar. E, Facebook adresime beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın kanalımıza da. Üzgünüm, burası uçuyor çünkü blok yapmaya üşendim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Benim değişmiş skinimle. Gerçekten değişmiş. Daha demin kırmızıydı. Görmüşsünüzdür belki. Ama mavisi daha hoş olmuş. Bir tane de sevdiğim skin var. Ay, ay neyse ya. Konuyu nereye getirdim? Bay bay arkadaşlar. Güneşle.